Dur şimdi. Saçımla ilgili yargılarını bir kenara bırak. Oraya sonra geleceğim. Konumuz çok başka. Birlikte dolandırıcıların web sitelerine bakacağız. Ben burada ayıkladım birkaç tanesini. Bunlar hiçbir şekil almıyor arkadaş. Kıvırcık lan benim saçlarım. <laughs> Bak olay çok enteresan. Geleceğiz dedim ama geleyim. Her zamanki gibi kuaföre gittim saçları kestirmek için. Bu sefer kuaför arkadaşı dedi ki saçları dedi hiç düz denedin mi? Düz yapalım mı? Dedim hayır. Ben sanıyorum ki bu şey olacak. Böyle fön mön çekecek bir şey yapacak. Saçları düzleştirecek. Ben bir gün takılacağım öyle diye düşünmüştüm. Ama öyle değilmiş. Bir makine getirdiler. Kafamı içine koydular. Bir şey sürüp. Keratinmiş. Ben hiç keratin meratin bilmem, anlamam. Üstüne bir makinayla böyle bir pompaladı mompaladı bir şeyler yaptı kafaya. Ondan sonra böyle bir 45 dakikalık bir süreçten geçtim. Şimdi saçlar kıvırcık olmuyor. 3 ay falan gidiyormuş. Ama ben muhtemelen bugün yarın bir sabun mabun bir şey sürüp eski haline getireceğim bu kafayı. Oğlum düz saçı olanların ne kadar büyük sıkıntıları varmış ya. Ben kıvırcık mutluyum yani, hiçbir şekle sokmadan akışına bırakabiliyordum. Şu an hiçbir şekle gelmiyor abi. Şimdi ben ayıkladığım bu web sitelerin hepsini size göstereceğim. Birlikte bakacağız nasıl yapmışlar. Taktikleri nelermiş, onları inceleyeceğiz birlikte. Sırf başlı başına bir video olabilecek olan siteler bile var mesela dolandırıcıların. Onlara da bakacağız. Bakacağız.
Benim amcam Vezirköprü MHP ilçe başkanı Turan Kaya.
O zaman hazırsanız başlıyoruz. Bak ilk olarak en çok neye rastladım biliyor musunuz? Tabii ki A101'in çakma sitelerine. A101'in aynısını yapıyorlar. İsimleri de genelde böyle mesela aya göre, döneme göre falan yapıyorlar. Mesela muhteşem Kasım indirimleri şu bu ya da işte muhteşem Aralık indirimleri falan diye. Bir de böyle güncel takılıyorlar mesela. Aralık indirimleri ise Aralık içeren domainler alıyorlar. Web siteleri alıyor, onların üzerine yapıyorlar. A101'in çakmalarına o kadar çok rastladım ki hatta hesabı yok. Bu da onlardan bir tanesi. Bak yeni gelen ürünler için 31 tane bulunmuş, ürün bulunmuş. Fiyatlara bakıyorsun mesela. Redmi Note 11 Pro işte 4800 lira falan. Elektrikli motorlu bisiklet demiş işte 7000-8000 liraymış şu. Yani burada normalde karşılaşamayacağınız inanılmaz indirimli ürünler falan var böyle. Hani yarı fiyatı belki daha fazla indirimli ürünler oluyor. Dolayısıyla bunu görünce kişi ki mesela domaine falan da çok bakmıyorsa ki baksa da anlamayabilir. Bak domaine bak. a-101-sanal.com.tr gayet hoş. Yedirilebilir bir domain olmuş yani, isim olmuş. Burada görür mesela ürünleri. O kadar ne kadar ucuzmuş. Ne kadar? 4700, 4800. Bak mesela şuradan bir televizyon alalım Philips'in. Tamam, bir adet ekle diyorum. Beni nereye götürecek ona bakacağız. Bu arada siteler kapanmadan yetiştiklerim bunlar. Çoğu kapanıyor hemen zaten. Bak her kullanıcı bu üründen sadece bir adet satın alabilir demiş. Evde kaç birey varsa o kadar o sayıca alabilirsin yani. Bayağı ürünün açıklaması var, şeyler falan, hani hepsi burada okey. Tamam mı? Teslimat, iade koşulları. Bayağı sitenin içinde gezinebiliyorsun. Sekmeler falan çalışıyor. Bak buradan sepete ekle diyorum. Sepete eklendi. Bak bayağı sepete. Bu bildiğin e-ticaret sitesi ha burada yani birebir. Eklen, sepeti onayla diyorum.
Burada benden bilgilerimi istiyor. Ad soyad bilmem ne. Bunların alayını ben rastgele gireceğim şimdi bak. Şimdi hemen sahte bir kredi kartı bilgisi gireyim. Genelde sen bakma dolandırıcı olduğuna, sistemi güzel yapıyorlar. Anlıyor yani sistem senin kredi kartı bilgilerinin doğru olup olmadığını ya da TC kimlik numaranın doğru olduğunu. Onları teyit edebiliyor. O yüzden hemen şuradan Türkiye'ye bir tane uyduralım. Anlamaya da bilir ama maksat şey olsun yani.
5 minutes later.
Siparişi tamamla diyorum.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Alışveriş sepetinizde ürün bulunmuyor diye hata verdi. Halbuki yani alışveriş sepetinde bak şurada gayet ürün gözüküyor. Burada muhtemelen bu uyarıyı verdikten sonra benim kart bilgilerimi attı şeye. Dolandırıcıya attı artık kimse.
Dolandırıldım da.
Bana da böyle bir hata verdiği için ben de şu an mesela birkaç defa denedikten sonra vazgeçeceğim. Niye vazgeçeceğim? Çünkü hata veriyor abi. Hani sistem hata veriyor. Demek ki bir sıkıntı var deyip çıkacağım. Ama halbuki benim kart bilgilerim ne oldu? Gitti. Bak sitenin bir de şeyine bakacağım ya. Şu ana sayfaya dönemiyoruz mu? Dönemiyoruz. Buradan mesela giriş yap, üye ol kısmına üye olabiliyoruz mu? Olamıyoruz. Tabii ki o butonlar çalışmıyor. Dolayısıyla sadece sepete ekle, sepete git falan gibi işini görecek kadar kısmını yapmış yani. Bak bu da bir tane daha mesela, bu da aynısı. Bunda var mesela, çalışıyor mu? Çalışmıyor. Sistemi birebir aynı zaten kullananlar. Bunda da 30 tane ürün bulunuyormuş mesela. Bu da A101'in çakma sitesini yapmış. Bunun domaini de şu bak. FRST77 anahtar kelimelerden kampanyada mesela KMY yapmış ya da KMP yapmış falan kısaltarak böyle domainler almışlar. Alabilir, bu kaçıncı domaini? Bunlar çok kısa sürede, bu tarz adresler çok kısa sürede banlandığı için, yasak yediği için tabii ki yenisini alıyorlar. Tazeliyorlar sürekli. Bak 15 Pro 512 GB 53.000 54.000 lira. Üf diyorum çünkü şu an piyasası öyle. Kapattım bunu. Bak bir tane daha. Bunda da 26 tane ürün varmış. Ekleyebildiği kadar eklemiş. Bunda da üye ol, giriş yap tarzı şeyler çalışmıyor. Afişler mafişler tıkladığın zaman onlar da çalışmıyor. Bak hakkımızda kariyer, hiçbiri çalışmıyor bunlar. Burada sadece ana sayfada görüp sepete ekleyip siparişi verme kısmına, kredi kartı bilgilerini verme kısmına kadar çalışıyor. Bu neymiş? Bu da 101 indirim FYXZ.xyz falan diye gidiyor mesela. Adres çubuğuna dikkat etmediğin an yakıyorlar seni. Bu nasılmış? Bu da işte yine aynı mı çalışıyor? Bakıyorum. Bu da uğraşmamış. Bu da sadece sepete ekle, sepette işte onayla falan, kredi kartı bilgilerini gir, o kısma kadar çalışmış. Bak bu da mesela araç hasar kaydı sorgulama, HGS yükleme. Bunda hemen hemen hepsi çalışıyor. Adam para alabileceği bütün kısımları açmış. Bak bu da gitti mesela, patladı şu an. Bunda da aynı mantık yani. Araca HGS'ye yükleme yapmak istediğin zaman oradan kart bilgilerini çat diye alıyor. Bunun mesela neymiş domaini? Araçlar ne yapmışlardır.com. Araçlar ne yapmışlardır.com yani. Buna girip de HGS yüklemeye çalışmak işte. Garanti mesela bankacılık uygulamaları taklitini çok yapıyorlar. Bu da mesela birebir aynısı. A101-fırsatları.fırsat-günü.com falan ve öyle gidiyor. Müşteri TC kimlik numarası. Yani TC kimlik numarası yazalım. Parola da uyduracağım tabii ki. Beni hatırla falan çalışıyor bak diyorum.
Giriş yap diyoruz. Hata verdi bir sürü ama muhtemelen buradan çalışma mantığında tahmin ediyorsunuz. Giriş bilgilerini alıyor, hata veriyor, girişi yapamıyorsun. Ama birebirini yapmışlar mı garantinin? Yapmışlar. Bu arada bu da patlamış. Bu sitede patlamış. Daha yeni, bu da taze patlamış anladığım kadarıyla. Bu tarz siteleri çok zor buluyorum ben. Aslında böyle gündelik, çünkü sürekli yenilenen siteler olduğu için çok hızlı yenileniyor yani. Belki günde 2 tane 3 tane değiştiriyorlar bunlardan. Domainler sürekli değişiyor. Zaten ellerinde belli şablonlar var. O şablonları standart olarak kullanıyorlar. Bunda 90 ürün varmış. Bu bayağı şeyli, okkalı yüklemiş yani. Bak bunun nasıl domain görüyorsunuz. Bak a1-0-1market.com. Fena. Çok fena. Mesela bak, Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'nün tapu randevu sistemini yapmışlar. Buradan işte kullanıcı sözleşmesi çıkıyor ilk karşına. Tamam, kabul ediyoruz. TC vatandaşı yazıyoruz. Giriş diyoruz. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Site patlamadıysa gideriz. Patlamış da olabilir. Dediğim gibi çok durmuyor bu siteler. Dün ben bunları ekledim sekme olarak. Bugün kalkmış olabilir yani. Neyse, yenilerini bulurum ben eğer açılmaz. Bak açıldı. Kimlik numarası yazdık. İsim Halil Kerem. Tamam, doğum yılı da 1990. Kaydet ilerle dedim. Kimlik doğrulama kısmındayız. Baya baya bu arada yani böyle birebir ilerliyorsun yani. Oltalamaya yavaş yavaş gidiyorsun adım adım. Şimdi ben şey yapacağım. Tapu randevusu alacağım. Cep telefonu yazdık. E-posta gmail.com. Müdürlük. Bir il seçin diyor. Seçelim abi. Nereyi seçtiğimizin gerçekten hiçbir önemi yok. Kaydet ilerle dedim. Yani senden öyle şak diye kredi kartı bilgilerini istemiyor çoğu. Sana bir süreç yaşatıyor. Sana inandırıyor yani. İşlem ücreti 10 TL, kredi kartı veya banka kartınızdan tahsil edilecektir. Randevu için 10 lira işlem ücreti alacağım diyor. 10 lira abi şey değilmiş diyorsun, tamam mı? Randevu tarihi zaten bütün tarihlerde bomboş. Tahmin edersiniz ki. Kaydet ilerle. Evet, geldik zurnanın zort dediği yere. Burada benden ad soyad istiyor. Kendi adımı giriyordum ya da. Kredi kartı bilgisi, son kullanma tarihi, bunları da girelim ve ödeme yap diyelim. Burada bir onay sistemi olmadığı için benim kredi kartımın gerçek olduğu, içinde bakiye olup olmadığı falan hiçbir şey bilemez. Beni burada sözde işte güvenlik kısmına aktaracak. 3D Secure diye bir yer eklemiş buraya ama hiç bunun bir mantığı yok. Bu tarz sistemlerde fark ettiyseniz hep böyle sizden kart bilgisini falan istiyor. Son aşamada sen bir şekilde bir hata alıyorsun. İşlem devam etmiyor. Ya da bir sıkıntı varmış deyip geri dönüyorsun. Yani onun üzerine kurulmuş bir düzen. Şimdi bir de sana burs vereceğiz. Yani sana bir şekilde bir şey vaat eden yerler var. Oralara hiç gelmiyorum. Bu başlı başına bir süreç çünkü. Benim bunu böyle bayağı bir şey yapmam lazım. Mesela başvuru yapıp cevap alıp bunlarla görüşmelerimi falan o işleyişi bir şekilde işlemem lazım. Bununla ilgili harici bir video yapacağım. O yüzden bunları geçiyorum. Kimse size hemen şak diye böyle burs vermez. Çünkü bu tarz sitelerde fark ettiyseniz şu var. 18 yaşını dolduran, kendi adına bir banka hesabı ve mobil bankacılığı aktif olan. Diyorsa kaçacaksın abi. Bir yardım kuruluşu böyle bir şeyi senden zaten talep etmez. Böyle bir madde koymaz sana. Gelelim mesela Paribu'nun birebirini yapmış burada. Hemen burada cep telefonu numarası. Ha, numarayı da teyit ediyor ha. Mesela uydurdum burada bir numara da bu birinin numarasıysa kusura bakmasın. Uyduruyoruz yani. Bak rastgele de bir de şifre giriyorum.
Tamam. Uydurdum. Paribu'nun birebirini yapmış. Sen burada Paribu'ya giriyorum sanıyorsun. Bu arada domaine bakın. adm-musulmans.com diye bir domain. Bak, giriş yap diyorum. Arkada şeyler falan var görüyorsun borsadan. Kripto paraların değerlerini falan gösteriyor. Tabii ki ne oldu? Giremiyoruz. Öyle bekletiyor bizi. 10 saat bekleriz artık. Çırpınırdı Karadeniz.
Ve 3 evetle uğurluyoruz.
Gördüğünüz gibi hiçbir halt olmadı. <laughs> Giriş yapamıyorsun tabii ki. Bilgilerini gönderiyorsun. Dolandırıcıya diyorsun ki bak benim Paribu girişim bu, buyur diyorsun. Bak bunun bir de Garanti Bankası versiyonu yapmışlar. Sitede şey böyle onlineform.online diye bir site. Tamam, burada Garanti Bank'tan 99. yıl kampanyası. Muhtemelen bunun reklamında bir şey vaat etmiştir. Mesela şu kadar para veriyoruz ya da şu kadar veriyoruz falan. Bir vaat vardır yani orada. Sen de ona tıklarsın ve bu pencereye gelirsin. Bu zaten bu işin oltalama yaptıkları kısım. Ad soyad yazalım bak. Ad soyad Kerem. Telefon numarası. Kredi kartı kullanıyor musun? Hayır dersem ne olur? Evet dersem ne olur? Maaşınızı bankamızdan mı alıyorsunuz? Evet. Daha önce kredi avans hesap kullandınız mı? Hayır. Bunları bilecek ki. Mobil bankacılık şifreniz. Ulan sen Garanti Bankası kampanyayla bir şey veriyor. Benden mobil bankacılık şifremi istiyor. Olaya bak. Mobil bankacılık şifrem de bu. Açık rıza metnini okudun mu? Okumadım. Ama okuyamıyorum da. Niye? Çünkü hata veriyor. Devam diyelim. 11 karakter diyor. Yani cep numarasını eksik mi yazmışız? Kafana attım. Tebrikler, talebiniz tarafımızca alınmıştır. Halbuki talebim alınmadı. Ne oldu? Benim bankacılık bilgilerim alındı. Benim bilgilerimi bir güzel aldı. Şifremi, mifremi oradan yürüyecek. Baksana şeyi, şu logoyu bile Wikipedia üzerinden çarpmış, oraya koymuş. Yani bilgileri doldurun, başvurunuzu tamamlayın. Buraya kadar tamam. Hani limitimi anında görüp işlemlerimi tamamlayacaktım. Onu göremedim. Eksik yapmışsın dolandırıcı arkadaş. Olay bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya kadar beni götürdü. Bazıları bir süreç kullanıyor. Bazıları da hiç süreci de kullanmıyor. Hani direkt olarak seni kandırmaya, oltalamaya çalışıyor. Onlar biraz daha zor tabii. Ama siz bir aşama gerçekleştiriyor bile olsanız, yani böyle tak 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 diye sizi götürüyor bile olsa inanmayacaksın abi. Her anına şüpheyle bakman lazım internetteki birçok olayın. Mesela bak farklı bir siteye girdim. Aa, bu daha iyiymiş bu arada. Arayüzü falan daha sağlam çalışıyor. Bir önceki bu kadar iyi değildi. Bu da mesela nxrndvdual.net falan diye bir domain.
Okay.
Bunda da mesela aynı şekilde bankalardan birini seçtiriyor sana falan, ondan sonra süreç başlıyor. Albaraka seçelim mesela bu sefer. Gördüğünüz gibi yine aynı şekilde senden süreci isteyecek. Finalde yine gideceğin yer aynı tabii. Zaten piyasada şeyler belli başlı şablonlar, onların üzerinden devam. Saçlar iyice. Allah'ım veremetti beni bu kafa. Velhasıl kelam olay bu. Gördüğünüz gibi. Bunu bir seri haline getirebilirim. Çünkü zira böyle siteler çok fazla var. Bunlara birlikte bakalım isterim yani. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Abone olun falan yani. Unutuyor çoğu kişi. Beni Desteklemek için üye olabilirsiniz falan. Siz de bu tarz rastladığınız dolandırıcı sitelerine denk gelirseniz daha doğrusu benimle paylaşırsanız güzel olur. Böyle denk gelirseniz de adiler@tasarimcidayi.com mail adresine şutlayın gelsin. Ben oradan kontrol ederim. Böyle dolandırıcılık olaylarını işte web sitelerine falan bakarız böyle birlikte. Harici olarak zaten süreç gerektiren dolandırıcılıkları işliyorum böyle video olarak. Onlara da devam edeceğim. Elimizden geldiği kadar bunları ifşalamaya devam. O zaman yeni bir videoda görüşmek üzere. Umuyorum ki bana ayırdığınız vakti hak etmişimdir. Şekil saçlarımla görüşmek üzere. Niye bu kadar takıntı yaptım bilmiyorum abi. Yani siz linçlemeden ben kendimi linçleyeyim dedim en azından. Bak ne oldu bugün bir tane takipçime denk geldim. Abi dedi ben seni de tanıyamadım dedi. Çok şeyden dedi, saçlarından falan dolayı dedi. E şimdi böyle çevreden de böyle tepkiler alınca demek ki ben de o yüzden hani takıntı yapmış olabilirim belki biraz, bilmiyorum. Ama yok ya, ben kıvırcık saçlarımı seviyorum. Orijinal öz halime döneceğim. Gerçekten düz saçları olan insanlara da büyük saygı duyuyorum. Nereye koyacağını bilmiyorsun abi bu saçları. Yani sağa koysan farklı, sola koysan olmuyor. Kıvırcık saç lütufmuş ya. Neyse görüşürüz. Bay bay.
Hayda. Burada muhabbet koyu demle çayı. Eğitim ve eğlence tasarımcı dayı. Her zaman var pasta payı. İçeriği özgün tasarımcı dayı. Logo tasarım, web tasarım var. Yine yaparız, hep yaparız bak. Arıyorsan hadi kaliteli yol ha.